Herkese merhabalar, Güzeliz Biz kanalına hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Zaten farklı bir mekanda olduğumuzu da görüyorsunuzdur. Arkamda koşturmalı bir şeyler yaşanıyor. Bu nedir diye merak ettiğinizi tahmin ediyorum. Biliyorsunuz Kısmetse Olur evinin güzel mi güzel bir gelin adayı vardı Nur. Batuhan'la evleniyorlar bugün. Biz de onların düğünlerine misafir olduk. Ben düğünden bazı kareler ekrana getirmeye çalışacağım ama burada önemli olan bir kısım var. Gelin odası var. Bu gelin odasıyla ilgili detayları sadece ilk kez Güzeliz Biz'de izleyebileceksiniz. Neler olduğunu merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Bakalım neler olacak. Şu an hazırlıklar yapılıyor. Birazdan Nur'un makyajı ve saçı başlayacak ama aynı zamanda burada çekimler de olacak. Nur için yapılacak çekimler olacak. O yüzden ışıklar kuruldu. Gördüğünüz gibi zaten masadaki makyaj malzemelerini görebiliyorsunuzdur. Bence çok güzel olacak her şey. Şu anda Nur'la beraberiz. Onun hazırlıkları devam ediyor. Makyajının büyük bir kısmı bitti ama zaten görüyorsunuz tamamıyla bitmiş değil. Şimdi öncelikle bir bugünden konuşacağız. Bir de <laughs> Kısmetse Olur eviyle ilgili tabii ki merak ettiğimiz şeyler var diye düşünüyorum. Önce bugünden başlayalım. Çok sakinsin. Hani evde de gayet sakindin ama burada da görüyoruz bunu, değil mi?
Bu genel tavrım diyebilirim. Ben hep sakin bir insanım. Çok fazla her şeye heyecanlanmam. Soğukkanlılığımdan geliyor galiba. Şu an sakinim. Belki o şeye çıkarken, sahneye çıkarken bir heyecan olur. Ama onun dışında zaten böyle sakin yapıya sahip olduğum için.
Evet, bence bu gayet de güzel bir şey. Her şey yolunda gidiyor çünkü sakin olunca. Makyajdan konuşalım. Makyajını şimdi öncelikle sen kendin yapıyor musun? Günlük hayatta yapıyorsundur diye düşünüyorum ama yarışmadayken nasıldı? Nasıl ilerliyordu bu süreç?
Yani yarışmadayken tabii ki de makyözlerimiz var bizim. Biraz önceki gibi. Makyajımızı yapıyorlar, saçımızı kuaförlerimiz yapıyor. Onlar tabii ki de çok fazla yardımcı oluyor ama bazen hastalanıyorlar, gelemiyorlar. Biz de artık kapıyoruz bir şeyler onlardan. Biz de kendi makyajımızı yapabiliyoruz ama günlük hayatta genelde şey yapmam, hani mesela fondöten falan çok kullanmıyorum. Sadece göz makyajı, bir ruj. Hani yeterli benim için. Çok fazla yüzümü şey yapmak istemiyorum.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bence yani her şeye zaten sen karar veriyorsun ama daha demin oraları siz görmediniz. Nur böyle telefondan bir fotoğraf gösterdi ve hani makyajım böyle olsun dedi. Muhtemelen sen karar veriyorsun zaten nasıl olacağına, değil mi?
De sonuçta bana yakışacak en güzel şeyi ben bilirim.
O yüzden böyle son dakika bakıyorum. Daha önce bakmamıştım. Ama zaten makyaj yapan arkadaşımız benim önceden yaptığı için yüz makyajımı biliyor az çok neleri sevip sevmediğimi.
Bir de yarışmadayken mesela benim bizzat dikkatimi çok çeken bir konu oldu. Sen böyle yenilikleri takip ediyorsun gibi geliyor bana. Yani saçlarına böyle zincirler taktığın olmuştu. Pembe bir renk yapmıştın galiba. Tam hatırlamıyorum ama.
Mavi yapmış. Aslında trend değil. Ben farklı olmayı seviyorum. Yani illa moda o diye o modaya uymayı istemiyorum. Moda bana uyuyor daha çok da <laughs> yani. Mesela giydiğim kıyafet eğer üzerimde güzel duruyorsa ve ben mutluysam onun içinde onu giyerim. Yani işte bu sene bu modaymış deyip alışverişe çıkmam. Saçta da aynı şekilde. Mesela diyorum ki ay şuraya mavi yapsam nasıl durur acaba? O an mavi yapıyorum. Öyle düşünmüyorum saatlerce. Ya da işte diyorum şunu gösteriyorlar bak bu güzel olur sence nasıl olur falan. Zincir takmıştım bir ara. Zincirim vardı. Seviyorum farklı şeyleri ya. Böyle.
Peki eşine diyeyim artık. Ona karıştığın oluyor mu? Evet, müstakbel eşine karışıyor musun Batuhan?
Karışıyor muyum? Kıyafet konusunda mı?
Her anda yani hani tarz konusunda ne bileyim şunu giy, bunu giyme veya şöyle yap, bugün bunu giyme falan gibi ne bileyim.
Yani alışveriş aslında birlikte çıktık son dönemler. Soruyor ama bu nasıl olmuş, şu nasıl olmuş ama ben onun zaten zevkine güveniyorum. Gayet tarzı var, kendine göre bir tarzı var. İşte şapkalarıyla olsun, işte şeyde yarışmadaki tişörtleriyle olsun falan kendi tarzını oluşturdu zaten o.
Evde mesela tarzında beğendiğin isimler var mıydı veya kimleri beğeniyordun?
Tarz olarak beğendiğim Cansel var. Cansel zaten en yakın arkadaşım. Onun dışında Melis'in de tarzı iyiydi. Yani onlar kendilerine ne giyeceğini, ne yakıştıracağını çok iyi biliyordu. Ben onların tarzını beğeniyordum. Hatta bazen ayakkabılarını böyle kıyafet değişikliği falan da yapıyorduk aramızda.
Kiminle ömür boyu görüşürsün ve hani asla artık hayatımda olmasın dediğin biri var mı?
Kiminle ömür boyu görüşürüm? Ben yarışmaya ilk başladığımda Burçak vardı. Burçak'la zaten direkt yakınlaştık. Elendikten sonra da görüşmeye devam ettik. Çok yakın arkadaşım oldu kendisi zaten. Nedimelerimden biridir. Onun dışında Cansel var. Cansel de gerçekten kardeşim gibi oldu. Biraz onunla geç yakınlaştık. O raddeye geç geldik ama iyi ki gelmişiz. Hiç pişman değilim. Çünkü çok yani en kötü zamanlarımda yanımda oldu. Yani sonuçta siz sadece ekrandan görüyorsunuz. Bunun bir de set dışı var. Yani dışarıda da çok şey yaşadık biz. Hele dışarıdakiler görülse zaten onlar da yani bayağı izlenirdi. O dönemlerde çok fazla yanımda oldu ve dost dediğin iyi günde değil sadece kötü günde de yanında olandır.
Peki Cansel konusunda mesela basından araştırdığımızda bu akşam senin şahidin olacağı söyleniyor. Bu doğru mu? Böyle bir şey var mı?
Aynen. Şahidim olacak kendisi.
Harika. Bir de bu ödül sistemiyle ilgili merak edilen şeyler oluyor. Hani birinci olanlar için de mesaj sistemine göre ama siz ikinci oldunuz. Ödül olarak sizin alacağınız şeyler nedir mesela?
Ödülümüz evimiz, düğünümüz ve balayımız. Aynen.
Bence en güzel ödül de zaten aslında birbiriniz oldunuz. Merak ettiğim bir konu daha var. Eve giren isimler içerisinde neredeyse en beğenilen isimlerin başında geliyorsun. Mutlaka her girişinde talipler oluyordu. Yani kıskanılmıyor musun? Kıskanıyordur bence yani. Batuhan. Eşin. Müstakbel eşin, evet.
Tabii ya, aşırı kıskanç. Çok fena. <laughs> Onu bir de dışarıda görsen. Onu giyme, bunu yapma, şunu. Tabii canım, bayağı kıskanç kendisi. Yani böyle bir dozajını ayarlamaya çalışıyoruz ama evin içinde öyle büyük bir kıskançlık olmadı. Zaten son raddeye gelene kadar bizim aramızda bir şey yoktu. Son dönemler bir kıvılcım oluştu. O süreçte de öyle büyük bir kıskançlık yaşanmadı yani.
Güzel idare etmişsin o zaman. Hani bu kadar beğenilip de yani sonuçta kıskanılmamak imkansız.
Ya şimdi her şey karşılıklı şimdi. Dışarı çıkıyoruz. Atıyorum yani bayanlar Batu'ya ilgili işte erkek ya tabii ki de ister istemez göz önünde bulunduğumuz için sıkıntı oluyor ama onları bir şekilde idare etmek zorundayız yani. Biz birbirimizi sevdiğimiz sürece sıkıntı yok.
Ben size gerçekten mutluluklar diliyorum. Bugün de bence gayet iyi idare ediyorsun ve güzel geçeceğini düşünüyorum. Valla Güzeliz Biz kanalında olmaktan, Nur'la röportaj yapmaktan dolayı ben çok mutluyum. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. <laughs>